Merhaba arkadaşlar. Yeni bir konuyla daha karşınızdayım. FOTOSENTEZ konusu bugünkü konumuz. TYT ve AYT'de çıkabilecek bir konu FOTOSENTEZ konusu. Genellikle FOTOSENTEZ reaksiyonlarına yönelik sorular AYT'de karşımıza çıkarken kap soruları, ışıklı şekil soruları, deneylere yönelik sorular daha çok karşımıza TYT'de çıkmaktadır. Onun için tekrar tekrar dinlenilmesi gereken ve konu taramayla beraber soru çözümünü gerektiren bir konudur FOTOSENTEZ konusu. FOTOSENTEZ konusunda neler göreceğiz? Öncelikle onlara bir bakalım. Konumuzun içeriğinde tanım var, denklemleri var. Fotosentezde kullanılan yapılarımız var. FOTOSENTEZ reaksiyonlarımız var. Fotosentezin hızını etki eden faktörlerimiz var. Ve FOTOSENTEZ deneyleri var. Bu konunun içeriğinde bunlar bulunuyor. Bunları kademe kademe sırasıyla arkadaşlar anlatacağız. Hemen tanımıyla işimize başlayalım. Öncelikle biliyorsunuz FOTOSENTEZ konusunun tanım olarak anlamını kendi içerisinde, tanımını kendi içerisinde taşıyan bir kavramdır FOTOSENTEZ. Foto ışık demek, sentezde birleştirme demek. Dolayısıyla ışık içerisinde enerji taşıyan moleküller bulunur. Foton deniyor bunlara. Dolayısıyla bu enerji moleküllerin yardımıyla inorganik olan bazı maddeler birleştirilerek organik olan bir madde üretiliyor. İşte biz buna FOTOSENTEZ diyoruz. Yani ışığın yardımıyla birleştirme işlemine biz FOTOSENTEZ diyoruz. FOTOSENTEZ olayını birçok canlı yapabilir. Ve dolayısıyla fotosentezde kullanılan maddelerde ufak tefek değişiklikler karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla bunu bitkiler de yapıyor, bazı bakteriler yapıyor, algler yapıyor, öglena yapabiliyor. Dolayısıyla bunlar da kullanılan maddeler de canlının durumuna göre değişebiliyor. Dolayısıyla biz tanımını şu şekilde yapabiliriz. Bitkilerin ışık ve klorofil yardımıyla besin sentezlemesi şeklinde bir ifadeyle karşımıza çıkabilir. İnorganik maddeden organik madde sentezlemek şeklinde bir ifadeyle karşımıza çıkabilir. Karbondioksit ve sudan besin ve oksijen üretilmesi olarak da tanım olarak karşımıza çıkabilir. Bunlar ifadeler ufak tefek değişikliklerle her zaman karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada bu arada bu şekilde de bir açıklamak gerekirse bitkilerde arkadaşlar FOTOSENTEZ olayının şeklini anlattım burada. Biliyorsunuz bitkilerin bir kök, gövde ve yaprak kısımları var kullanılan. FOTOSENTEZ için gerekli olan bir kısım bunlar. Topraktan bitkiler suyu alır kökleriyle ve bu su çeşitli yollarla yaprağa kadar taşınır ve yaprakta stoma adı verilen bazı gözenekler vardır. Bu stomalarda karbondioksit içeriye giriş yapar ve kökten alınan suyla beraber birleşerek besin dediğimiz molekülü ve oksijeni oluşturur ve işte oksijen de buradan tekrardan stomalardan dışarıya atılır. Bitkilerde bu şekilde gerçekleşen bir olaydır FOTOSENTEZ ve de arkadaşlar besin zinciri yardımıyla bu üretilen besinler bize aktarılır. Neden böyle oluyor? Çünkü Canlıların temel enerji kaynağı güneştir ve dolayısıyla güneşi bütün canlılar direkt kullanamazlar. Ama bizim gibi canlılar, yani bütün canlıların da enerjiye ihtiyacı var. Mutlaka enerji elde etmeleri gerekiyor. Bunun için de güneş enerjisinin çeşitli yollardan bünyelerine katması gerekiyor. İşte güneş enerjisinin ilk değişikliğe uğradığı, yani dönüşüme uğradığı yer arkadaşlar FOTOSENTEZ olayıdır. Dolayısıyla canlılar tarafından, FOTOSENTEZ yapan canlılar tarafından güneş enerjisi besinlerin içerisinde kimyasal bağ enerjisine dönüştürülür. Diğer canlılar da bu besinleri alarak kimyasal bağ enerjisini ATP enerjisine dönüştürürler ve böylece kendi bünyelerine için ihtiyaçları olan ATP'yi, yani enerjiyi elde etmiş olurlar arkadaşlar. Ve böylece güneş enerjisi bütün canlılar tarafından kullanılmış olur. Fotosentezin denklemleri canlılarda değişiklik gösteriyor demiştik az önce başlangıç kısmında arkadaşlar. Nasıl değişiklikler gösteriyor onlara bir bakalım. Şimdi FOTOSENTEZ yapan canlı gruplar için bitki, öglena, bazı bakteriler, algler diye ifade etmiştik. Dolayısıyla bitkide, öglenada, siyanobakterilerde ve alglerde fotosentezin denklemi bu şekildedir. Karbondioksit su, ışık enerjisi klorofil yardımıyla birleştirilir, besin ve oksijen oluşturulur. Dolayısıyla burada oksijenin kaynağı sudur. Hidrojen kaynağı olarak su kullanılmıştır. Dolayısıyla sonuç olarak da yan ürün olarak da karşımıza oksijen çıkacaktır. Ama kükürt bakterilerinde ve hidrojen bakterilerinde hidrojen kaynağı farklı olabiliyor. Mesela kükürt bakterilerinde H2S kullanılmış arkadaşlar, dikkat ederseniz. Karbondioksitle birleştirilmiş, yine ışık ve klorofil var ve besin elde edilmiş. Ama sonuçta bakıyorsunuz yukarıdaki gibi yan ürün olarak oksijen elde edilmemiş, kükürt elde edilmiş. Ve hidrojen bakterilerinde de yine sadece H2 kullanılır ve besin elde edilir arkadaşlar. Yani bütün FOTOSENTEZ olaylarında illa oksijen açığa çıkacak diye bir şart yoktur arkadaşlar. Bu sadece bitki, öglena, siyanobakteri ve alglerde hidrojen kaynağı olarak su kullanıldığı için oksijen açığa çıkabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde çeşitli denklemlerde gördükten sonra geçelim arkadaşlar yeni bir kısma. İşaretlenmiş atom soruları karşımıza çıkabiliyor. Bu konuya da dikkat etmemiz gerekiyor. Karşımıza bununla ilgili sorular gelebilir. Bunun için de şunu bilmemiz gerekiyor. Bir fotosentezde işaretlenmiş bir karbondioksit ya da oksijen işaretlenmiş bir karbondioksit ya da karbon işaretlenmiş bir karbondioksitten bahsedebilir. Ya da hidrojeni ya da oksijeni işaretlenmiş bir sudan bahsedebilir. Ve bunlar aşağıdakilerin hangisinde karşımıza çıkabilir şeklinde sorularla muhatap oluyoruz. Bu durumda şunu bilmemiz gerekiyor. Kullanılan karbondioksitteki karbon ve oksijenin neyin yapısına katıldığını, kullanılan sudaki hidrojen ve oksijenin neyin yapısına katıldığını iyi bilmemiz gerekiyor. Ben de bunu renkli kalemlerle gösterdim. Karbondioksitin yapısındaki karbon glikozun yapısına, Oksijen yine glikozun yapısına, H2O'daki hidrojenler glikozun yapısına, oksijenler de serbest kalarak atmosfere veriliyor. Dolayısıyla biz işaretlenmiş olan bu yapıları glikozun yapısında ya da oksijen yapısında görebiliyoruz. Dolayısıyla biz glikozu aldığımızda, bir insan olarak bitki yiyip glikozu aldığımızda bu glikozlar hücresel solunumda kullanılabilir. Oksijenle yakılabilir ve karbondioksit olarak, su olarak açığa çıkabilir. Oradaki karbondioksitlerde ve hidrojenlerde, oksijenlerde bunu işaretlenmiş olan bu yapıları görebiliriz. Ya da aldığımız bu glikoz arkadaşlar çeşitli yağ asitlerine, amino asitlere dönüştürülebilir. Bunları da görebiliriz. Ama insan vücudunda aldığımız bu glikoz temel yağ asidi ya da temel amino asitlerin yapısında göremeyiz. Çünkü biz onları dışarıdan almak zorundayız. Kendi bünyemizde üretemiyoruz. Yine bu glikozu glikojene dönüştürebiliriz, depolayabiliriz ve yine bu glikojenin yapısında da işaretlenmiş bu yapıları görebiliriz arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle sorular karşımıza çokça çıkmaktadır. Devam edelim. Tabii ki FOTOSENTEZ olayı gerçekleşirken arkadaşlar kullanılan bazı yapılar var. Bu yapıları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Karşımıza da bunlarla ilgili sorular çıkabilir. Bunlardan birincisi ve de en önemlilerinden diyebileceğimiz ışık var. Biliyorsunuz ışık az önce de bahsettiğimiz gibi enerji taşıyan moleküllerden oluşuyor. Fotonlardan oluşuyor. Ve ışığın da çeşitlileri var. Görünür ışık var, görünmez ışıklar var. Mor ötesi, kızılötesi gibi. Ama bizim görebildiğimiz elektromanyetik spektrumla 380 ile 750 nanometre arası ışığı biz görebiliyoruz. Ve FOTOSENTEZ de bu görünür ışıkta arkadaşlar gerçekleşiyor. Yani mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı renkler arkadaşlar. Buralarda FOTOSENTEZ gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu ışıkların içerisinde dalga boyu en uzun olan kırmızıdır, en kısa olan mor ışıktır. FOTOSENTEZ en fazla mor ve kırmızı ışıkta gerçekleşir. Yani bunun içerisinde morda en fazla. En az da yeşil ışıkta gerçekleşir. Ama arkadaşlar fotosentezin hızı bu ışıkların dalga boyuyla ya da taşıdığı enerjiyle orantılı değildir. Bunu unutmayalım lütfen. Neyle orantılı? Fotosentezin hızı klorofilin ya da işte karotenoidlerin, pigmentlerin soğurduğu ışık miktarıyla alakalıdır. Ne kadar çok ışık soğurulursa o kadar fazla FOTOSENTEZ yapılır arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Evet, ışık bu şekilde karşımıza çıkıyor. Işığın şiddeti arttıkça fotosentezin hızı da artmaktadır arkadaşlar. Bunları da unutmuyoruz.
Şimdi diğer bir yapımız kloroplast. Kloroplastı hücre konusunda detaylı bir şekilde görmüştük arkadaşlar. Bu dolayısıyla kloroplastın şöyle temel yapılarını bir daha görelim ve ne işe yaradığını, fotosentezde nasıl kullanıldığını bir bakalım. Biliyorsunuz kloroplast çift zarlı bir organeldir. Dış var, dış zar ve iç zar var. Ve aslında içerisinde üçüncü bir zar sistemi dediğimiz tilikaloid zar sistemi vardır. Bu zar sistemi üst üste dizilmiş yapıları var. Bunlara biz granum diyoruz. Hepsine beraber de grana diyoruz. Yine kloroplastın kendisine ait DNA'sı, halkasal bir DNA'sı, yine RNA'sı, ribozomu var. Sıvı kısmına ise biz stroma diyoruz. Bunları unutmayalım. Ve kloroplastın içerisinde geçici olarak nişasta da sentezlenebilir. Biz buna özümleme nişastası ismini de veriyoruz. Kloroplastın yapısı temelde bu şekilde. Bir kloroplastta fotosentez basamakları nerede ne gerçekleşir? Bunu kısaca bahsetmek istiyorum. Kloroplastın granalarında fotosentezin ışıklı evreleri gerçekleşirken kloroplastın stromasında fotosentezin karanlık evre ya da Calvin döngüsü dediğimiz ışıktan bağımsız reaksiyonlar gerçekleşmektedir. Bunu da unutmayalım. Kloroplast bir bitkide nerede bulunur derseniz yaprakta, yeşil gövdelerde bulunur. Ama kökte kloroplast bulunmaz. Kloroplastın genleri bulunabilir. Kloroplast hocam ökaryot canlılarda var ama prokaryot canlılarda var mı? Hayır. Prokaryot canlılarda kloroplast yoktur. Bunun yerine fotosentezin yapılmasına hani klorofiller vardır. Kloroplastın içerisinde klorofiller nerede derseniz bunlar da tilikaloid zarlara gömülü bir şekilde bulunuyor diyoruz arkadaşlar. Evet, kloroplastı da bu şekilde anlattıktan sonra hemen klorofilin yapısına bir bakalım. Klorofil dediğimiz olay yapı bir pigmenttir. Karbon, hidrojen, oksijen, azot ve magnezyumdan oluşan bir yapıdır. Bu ışığın emilmesini, soğurulmasını sağlar. Bazı ışıkları geçirir, bazı ışıkları da yansıtır. Özellikle kırmızı ve mor ışıkta daha fazla fotosentez yapılmasını sağlarken yeşil ışığı yansıttığı için daha az fotosentez yapılmasını sağlıyor bu ışıkta ve yeşil ışığı yansıttığı için bitkilerin de yeşil olarak görülmesini sağlıyor arkadaşlar klorofil. Nerede bulunuyordu? Bunu da bir daha belirtelim. Tilikaloid zarlara gömülü olarak bulunur ve bu zarlara fito zinciriyle bağlanır. Gördüğünüz gibi 4 tane pirol halkasından oluşuyor diyoruz klorofil. Klorofilin yapısında demir bulunur mu? Hayır, demir yapısında bulunmaz ama üretilmesi için gerekli enzimlerin yapısında bulunuyor. Bunun için de klorofil yapılabilmesi için mutlaka demire ihtiyaç vardır diyoruz. Hemen geçelim yaprağın yapısına.
Yapraklar, bir yaprağın enine kesiti hemen görüyoruz. En üstte kütikula, altında epidermis, palizat parenkiması ve burada da ne var arkadaşlar? Hemen sünger parenkiması bulunuyor burada da. Şuraya da sünger parenkiması diyoruz. Şöyle. Ksilem floemler <clears throat> ve alt epidermis ve kütikula bulunuyor ve yine epidermis farklılaşması olan stomalar var. Yaprağın bütün hücrelerinde, bu çok önemli. Yaprakta bulunan bütün hücrelerde FOTOSENTEZ yapılmaz. Epidermis hücrelerinde FOTOSENTEZ yapılmaz. Kütikula zaten bir tabaka, hücreden değil, FOTOSENTEZ yapılmaz. Ksilem ve floemlerde FOTOSENTEZ yapılmaz. Bir yaprakta en fazla FOTOSENTEZ palizat parenkimasında yapılır. Yine sünger parenkimasında da FOTOSENTEZ yapılır ve stomalarda da FOTOSENTEZ yapılır. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Bunları lütfen unutmayalım, karşımıza çıkar. Ve diğer bir yapımız fotosistem. Fotosentetik canlılarda ışığın soğurulmasında görevli olan özel pigmentlerin bulunduğu yapıları biz fotosistem diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bir fotosistem yapısında bir tepkime merkezi, bir de anten kompleksi var. Anten kompleksi kısmında çeşitli pigmentler bulunurken tepkime merkezinde bir çift klorofil ve ilk elektron alıcı bulunmaktadır. Bunları bilelim. Tepkime merkezindeki bu bir çift klorofil diğer anten kompleksi kısmından gelen elektronları da enerjileri de alır ve böylece daha iyi FOTOSENTEZ yapılmasını sağlar. Anten kompleksi de diğer ışıkları toplar ve bunun tepki merkezine iletilmesini sağlar. Aynı zamanda aşırı ısınmanın önüne geçer, ısıyı soğurur ve tepki merkezinin zarar görmesini engeller. Bir diğer görevi de çeşitli renklerin oluşmasında görev almaktadır fotosistem. Ve fotosentezde iki tane fotosistem kullanılır. Fotosistem 1 ve fotosistem 2 olmak üzere. Evet, fotosentezde kullanılan yapıları bu şekilde anlattık arkadaşlar. Bir dahaki dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar dinleyin arkadaşlar. İyi çalışmalar.